Sevgili seyirciler, Doğru Adam Erdem olarak hepinize mutlu günler, keyifli akşamlar diliyoruz. Müthiş bir kampanyayla, fırsat kampanyasıyla şu anda ekranınızda beni gördünüz. Efendim bakın şimdi havalar soğudu. Benim yurdumun dört bir tarafından bizi seyreden insanlar ayakkabıcılara gidiyorlar, ayakkabı alanlar var. Fiyatları pahalı olduğu için alamayıp geri dönenler var. Çoluğunuzu çocuğunuzu sevindirin diye, herkes güzel güzel ayakkabılar, botlar giysin diye öyle bir kampanyayla geldik ki elinizde kumandanız var. İstediğiniz yeri zaplayabilirsiniz, piyasayı araştırabilirsiniz. Bakın gerçi fiyat yazdı ama ben şimdi size anlatacağım. Ekranın altındaki çağrı merkezi telefon numarasını arayan bugün o kadar çok şanslı ki bu fiyata bu seti hiçbir yerde bulamazsınız. Şimdi bakın ben bugün bizzat kendim ayakkabıcılara gittim, araştırma yaptım sevgili seyirciler. Şu an canlı yayına çıkmadan önce şöyle bir ayakkabı bakmaya gittim. Acaba kaç para? Doğru Adam Erdem olarak her şeyin doğrusunu anlatıyorum sizlere. Bugün istediğiniz yere bakabilirsiniz. Bir çift, bakın burada nubuk bir bot var. Nubuk, altı kauçuk, kaydırmaz. Bakın taş gibi kırma, kırma yapıyorum. Bakın hiç iz yapmaz, iz çıkartmaz. Böyle bir nubuk bot almaya gittiğinizde gidip bakabilirsiniz. doksan T L'den aşağıya size fiyat vermiyorlar. Pazarlık ediyorsunuz, ediyorsunuz, sonra da bir de fırça yiyorsunuz üstüne. Abla zaten doksan lira araba mı alıyorsun, ev mi alıyorsun, doksan lira işte, hadi sana seksen olsun diyorlar. Bu rakamlar telaffuz ediliyor. Ben size bir çift nubuk bot veriyorum. Laciverti, siyahı ve kahverengisi var. Ve bakın hiç yapılmamışı yaptık. Normalde diğer kanallarda seyrettiyseniz kırktan kırk dörde kadar numaraları vardı. Biz otuz altıdan kırk dörde kadar bayanlar da giyecek, beyler de giyecek numaramız var. Nubuk botumuz burada. Yanına da böyle bu botu aldığınız zaman ne yapalım dedik? Yine piyasada yetmiş seksen T L'den aşağıya alamayacağınız, bakın araştırabilirsiniz, bakabilirsiniz. Yanına da bir çift böyle güzel bir ayakkabı, pres baskıdır. Altı bakın tırtıklı kalın. Hani yerdeki soğuğu hissetmemeniz için ayakkabı tabanlarının en az üç santimetre olması gerekir. Yerden yüksekliğinin. üç santim, üç santim. Hepsini düşündük. Pres baskı. Bakın altları kauçuk. Hayatta su geçirmez, ayağınızı üşütmez, antibakteriyel. Ayakta koku yapmaz. Bakın bunlar çok önemli. Hani ayak egzamaları falan oluyor ya kalitesizlerde, ucuzlarda. Bizimkilerde onlar da olmuyor. Gönül rahatlığıyla bana inanabilirsiniz. Bu botu aldınız. Yanına bir çift ayakkabı verdim. Bitti mi? E tabii ki bitmedi. Bize yapış, yakışmaz. Yapılmayanı yapmamız lazım sevgili seyirciler. Bu sizin oldu. Bu sizin oldu. Ama hava soğuk. Ayağınızı sıcak tutmanız lazım. İster misiniz size bir de yün çorap verelim. Bakın kalın yün çorap. Almaya kalktığınızda piyasada ben size doğrusunu söylüyorum. Şöyle bir yün çorabı bugün almaya kalktığınızda on beş T L'den aşağıya alamazsınız. Nubuk bot içinde, ayakkabı içinde bir yün çorap buna veriyorum. Bir tane de buna veriyorum arkadaş.
Tamam mı, devam mı? Hayır, devam. Bunlar da sizin. Ayakkabıyı aldınız, nubuk botu aldınız, iki çift yün çorabı da verdim. Bir çift, iki çift. Bunları da koydum. E şimdi canınız keçe almak istiyor. Siz keçeyi de seviyorsunuz. Doğru mu? Hani olur insanlar ben keçe de alırım der. Biz onu da düşündük. Botun içine de bakın bir keçe, ayakkabının içine de bir keçe koyduk mu? E daha ne olsun? Bir çift nubuk bot alana, yanında bir çift ayakkabı, her biri için ayrı ayrı iki çift yün çorap, bir de birer tane de keçeyi koyduk içine. Ee, şimdi geldik fiyata. Şimdi normalde piyasada bu araştırma yaptığınız zaman yün çorabın bir tanesi on beş T L ise iki tanesi otuz T L yapar. Keçelerde beşerden kırk T L. Zaten sadece kırk T L çoraplarla keçe tuttu. E kargoda biz bunları size göndermiş olsak yirmi T L'de kargoyu koysanız sadece iki çift yün çorapla keçeler kargo dahil kapıya geleceği fiyat zaten altmış T L. Şimdi hazır mısınız? Sıkı durun. Şimdi öyle bir bağırasım geliyor ki çıldırmış vaziyetteyim. Hani patron çıldırdı dediklerinin yeridir burası sevgili seyirciler. Hiçbir yerde yapılmamışı. En ucuz kampanyayı Doğru Adam Erdem olarak şu anda bu ekranda yapıyorum. Ekranın altında görmüş olduğunuz telefon numarasını, çağrı merkezi numarasını arayanlar bugün o kadar çok şanslı ki bir çift nubuk bot alana, yanına bir çift ayakkabı, iki adet çift, bakın iki çift yün çorap, iki de keçe, kargo dahil, K D V dahil. Bir de üstüne üstlük yapılmayan bir başka bir şey daha yapıyorum. Kapıda kontrollü teslimatla, yani kargo geldiği zaman ürünü açacaksınız, bakacaksınız. Ayrı bir ücrettir bu. Onu da biz karşılıyoruz. Siz ona da o konuda da rahatsınız. Kontrol edeceksiniz. Gerçekten Doğru Adam Erdem'in anlattıkları geldi mi gelmedi mi? Onları da göreceksiniz. Sadece ve sadece ödeyeceğiniz rakam, sıkı durun, doksan dokuz T L. Oo, alkış isterim burada. yüz T L verdiğinizde bir T L'yi de geri alacaksınız vatandaş. doksan dokuz T L'ye eğer bana söyleyin, ben bugün bu işi burada bırakıyorum. Eğer doksan dokuz T L'yi bir nubuk bot, bir çift, yanına ayakkabı, iki tane yün çorap, iki tane keçe eğer benim şu sattığım fiyata bulabiliyorsanız piyasadan, ben bugün bu işi bırakacağım sevgili seyirciler. Yapılmayanı yaptık. Fabrikayla anlaştık. Dedik ki araya ne toptancısı, ne ara toptancısı, ne tedarikçisi, hepsini aradan çıkarttık. Hiçbir şey yok. Direkt fabrikayla yaptığımız anlaşma gereği aldık, kanalımıza getirdik, canlı yayında tezgahımıza kurduk, size gönderiyoruz. Kimsecikleri almadık araya. Ne yapacağız? İstemiyoruz araya girenleri. Onlar o koyuyor yirmi kağıt, bu koyuyor otuz kağıt, oluyor size üç yüz kağıt. Eh şimdi o zaman fabrika yaptı, biz buraya getirdik. Ekranın altındaki telefon numarasını arıyorsunuz. Bakın gönül rahatlığı alabilirsiniz. Kapıda kontrolü teslimatla ürünleri göreceksiniz zaten. Beğenmezseniz geri gönderin. Ayrıca bakın şu çok önemli. Botları giyiyorsunuz bakın. İki adım atıyorsunuz, üç adım atıyorsunuz. Ne oluyor? İz çıkıyor burada. Bakın iz çıkıyor. Bakın canlı yayında yapıyorum. Bakın canlı yayında. Bakın kırıyorum, kırıyorum, kırıyorum. En ufak bir iz var mı? Normalde aldığınız o yetmiş seksen T L aldığınız botlarda bile iki tane yürümeye burada ne yapıyor? Çatlak izi çıkıyor sevgili seyirciler. Bizimki iz yapmıyor. Altı kalın. Bakın tırtığını görün. Karda, kışta kaydırmaz. Bakın bu çok önemli. Kaymaz. Hani öyle dandik dandik botlar ayakkabıda alıyorsunuz. Azıcık yağmurda fışık böyle kayıyor. Hemen kafa üstü düşme riskiniz var. Hayatta kaydırmaz. Bakın yakın alsınlar. Diğerini de gösteriyorum. Bakın Alt tabanını görün ikisinin de. Şöyle bakın altları görün, bu çok önemli. Gerçek tırtık bakın sevgili seyirciler, kalın tırtık. Karda ya yandan, yan taraflardan da göstereyim. Şöyle doğru düzgün gösterebiliyor muyum? Biraz hani canlı yayında alabiliyoruz değil mi? Bakın kalınlığını görüyorsunuz. Üçer santim. Altı gerçek kauçuk. Hayatta, yağmurda, karda kaydırmaz. Eğer kayar da düşerseniz lütfen sorumlusu benim. Yerimiz yurdumuz belli. Gelin bana hesabını sorun. İşte size böyle kaliteli bir çift nubuk bot, yanında bir çift ayakkabı gönderiyoruz. Su geçirmez, ayağınızı üşütmez, antibakteriyel. Ayak egzaması olanlar, bakın bu tip ayakkabıları, kaliteli ayakkabılar, botlar giyerseniz egzama olmaz ayağınız. Bunlar çok önemli. Size işte bu kalitede bir çift nubuk bot, yanına da bir çift ayakkabıyı gönderdik. Yanına da ayaklarınız üşümesin diye, sıcacık olsun diye o soğuk kış günlerinde yün çorabı da koyduk. Çorabımızı da şöyle gösterelim bakın. Alsın arkadaşlarımız. Yün çorap, oh elim sıcacık oldu. Başımı koyup uyuyasım geliyor. O derece yumuşacık kaliteli yün çorap sevgili seyirciler. Bunu da hem nubuk bota hem de ayakkabıya birer çift. Bakın toplamda iki çift yün çorap. Hem bot için hem ayakkabı için. Onları da paketimize, setimize dahil ettik. İçlerine bakın koyuyorum. Keçelerimiz var. Bunlar da beş T L'den aşağıya alamazsınız. Her şeyin doğrusunu söylüyorum. Tutup da ben bu keçeye yirmi T L dersem yalan söylemiş olurum. beş T L. beş T L'ye de keçeler de bizden. E kardeşim kargo da dahil içinde. Kapıda kontrolü teslimat da dahil. Bakın sevgili seyirciler bir şey söylemek istiyorum. Sizlerden rica ediyorum. Lütfen kargo kapıya geldiğinde eğer ürünü size açıp göstermezse kutuyu rica ediyorum almayın. Lütfen almayın. Diyeceksiniz ki ben doksan dokuz T L'ye kapıda görerek, kargodaki paketi açıp görerek almak koşuluyla, kaydıyla ben bu ürünü alacağım. Bu şekilde sipariş verdim deyin. Kargocu göstermezse yallah kardeşim almıyorum deyip de geri gönderebilirsiniz. Ürünleri göreceksiniz. Bakın laciverti, kahverengisi ve siyahı var. otuz altıdan kırk dörde kadar çoluğunuzu sevindirin, çocuğunuzu sevindirin. Babanıza, annenize hem bayanlar hem baylar giyebilir. Kız kardeşinize, abinize hediye olarak alabilirsiniz. Bir tanesini, bir çiftini kendinize aldınız. Bir çiftini arkadaşınıza aldınız. Aile bireylerinden birini aldınız. Bakın yılbaşı yaklaşıyor. Yılbaşında herkes nereye gitsem, ne hediye alsam diye fıldır fıldır dolaşıyorsunuz. Ayakkabıcılara, mağazalara gidiyorsunuz. Bakıyorsunuz ki fiyatlar uçmuş. Hani yılbaşı geldi ya, fırsatçılar devreye girdi şimdi. elli liralık ayakkabılar yüz lira. yüz liralık ayakkabılar iki yüz lira. Biz bütün bu fırsatçılara, siz misiniz öyle? Şimdi bütün ayakkabıcılar, bütün botçular bana kızacaklar. Yolda yürürken dikkatli yürümem lazım. Kardeşim sen bizim işimizi öldürüyorsun diyecekler. Ama doğru adam erdem olarak vatandaşımız için biz de bir şeyler yapmamız gerekiyor. Biz fabrikayla anlaştık sevgili seyirciler. Bütün bu mağazaları, ara toptancıları, ana toptancıları, tedarikçileri attık bir kenara. Vatandaş bu kış üşümesin, çoluğunuz çocuğunuz rahat etsin diye size bir çift gerçek, bakın nubuk bot altı kauçuk, kaydırmaz, kalın taban, üç santim yüksekliği var. Bu nubuk botun yanına bir çift de ayakkabı koyduk. İçlerine birer çifte yün çorap verdik, hem buna hem buna birer tane de keçe koyduk. Kargosu bizden oldu. Bakın Türkiye'nin neresine ararsanız arayın. A'sından Z'sine fark etmez. Türkiye'nin her yerine Kargo K D V dahil, kapıda kontrolü teslimat da dahil. Bunun da parasını biz veriyoruz. beş kuruş ödemeyeceksiniz. doksan dokuz T L'ye göndereceğiz. yüz T L verdiğinizde bir T L'yi bahşiş bırakırsınız ya da bırakmazsınız. Onu bilmiyoruz. O da tamamen size kalmış. Ama arkadaşlarım fırsat kampanyasının sonuna geldik diyorlar. Doğru Adam Erdem olarak Türk televizyonlarında yapılabilecek bundan daha büyük bir kampanya olamaz sevgili seyirciler. Ekranın altında görmüş olduğunuz telefon numarasını hiç vakit kaybetmeden arayın. Bütün bunların hepsine doksan dokuz T L'ye sahip olun. Canım Türkiye'm, hepinize hayırlı uğurlu olsun. Doğru Adam Erdem'den şimdilik iyi akşamlar.